Şimdi videomuzun açılışını yapalım arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, şimdi benzinlikte durduk. Dedim burada bir açılış yapayım. Çünkü yollar o kadar kötü ki araba böyle boğuk boğuk ses oluyor arabanın içinde. O zaman da izlerken de gerçekten ben de edit yaparken rahatsız olurum. Siz de izlerken rahatsız olursunuz. Ee, tabii bir iki çekim yaparım yine araba giderken de. Biraz daha yollar düzgün olsun. Yolumuza çıktık. Allah'ım kaza bela vermeden varıp tekrardan evimize, yuvamıza dönmeyi nasip etsin. Sağ salim bir şekilde. Sizleri de aynı şekilde memleketine çıkan, giden, bayram ziyareti yapan herkesin dikkatli olalım arkadaşlar. Hatalı sollamayalım. Hız yapmayalım. Aman varacağımız yere bir saat geç gidelim, iki saat geç gidelim. Yeldalar e, daha çıkmadı evden. Onlar da saat e, üç gibi. Çünkü şu an Şeref çalışıyor. Eve gelecek. Valizlerini falan hazırladı. Çıkacak. Normalde onlar bayramın, bayramın birinci günü gelecekti. Saat on gibi falan geleceklerdi. Ama tabii ablası gidiyor. Dayanır mı? Aman dedim kızım, dikkatli gelin. İnşallah bayramda da vlog çekmeye çalışacağım. İnşallah diyelim. Ee, yorumlara da geri dönemezsem hani kusuruma bakmayın bayramda. Affınıza sığınıyorum. Ben biliyorum zaten sizler çok anlayışlı insanlarsınız. Canlarımsınız, arkadaşlarımsınız. Ee, aynı şekilde Yelda'ya da gittiğim zaman da hiç bu konuda bana şey yapmıyorsunuz hani filan yorumlara dönmediğim zaman. Sizleri çok seviyorum. Canımsınız. Mikail Bey de geldi. Paracıkları verdi benzine.
Merhabalar hepinize, hayırlı günler. Arefe gününden yoldayız. Maalesef bu ara rahatsızlıklar da bizim peşimizi bırakmıyor.
Yo sen iyisin.
Akşam eve geldim. Demek ki ya çok konuşmaktan, yorgunluktan bademciklerim şişti, şişecek, böyle patlayacak. Hemen bir tane şey e, yaptım, gargara.
Bademcikler patlar mı?
Patlamaz ya, şişer.
Ya niye öyle cümle kurdun o zaman?
Ondan sonra yani işte patlayacak derken patlayacak anlamında değil yani, şişecek anlamında.
<laughs> Şişecek. Şişecek.
Hemen bir ne, ne suyuydu?
Gıcıklık yapıyorum burada. Ha?
Şey, su, gargaradan önce sirkeli su.
Gargara. Şey, fıs fıs. Ha, sirkeli su. Aa, bende doğal sirke var, onu kullansaydı.
Yolu geçtik.
Yani.
Senden konuşurken yolu geçirdik Aysun.
Bana sevdalısın da o yüzden. He desene.
Bak hayat.
Hedi.
He he.
Hmm. Öyle öyle he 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 mi olur? Ha, işte öyle de yapıyorsun. Birazcık Mikail'si. Kızlar ben bir gün Mikail'e bir şaka yapacağım. Ne günü yapacağım bilmiyorum.
Ama bunun güzel bir anında yapacağım. Düşünüyorum. Ama tepkisinden de tırsıyorum. O da bana şey diyor. Madem yapacaksın, güzel, keyifli bir anımda yap. Ha valla. Yok zaten öyle uyurken uyurken yapmam zaten. Bir şey var. Hain bir plan var kafamda. Yerse, tutarsa ama.
Ya işte öyle yaptık. Sirkeli suyla bir gargara yaptık.
Hiç beni kayna bile almıyor. Ee?
Ondan sonra gargaradan sonra bir tane ağrı kesici içtim. Yatarken de böyle fıs fıs vardı boğaz için.
Sen sahurda yemek yedi.
Ondan sonra uyudum. Aysun beni kaç gibi kaldırdı? Üç mü? Üç buçuk muydu?
Üç.
Hadi ben iftarda da bir şey yemedim ya fazla.
Ben uyumuşum ama.
Yiyemedim yani.
Ben uyumuşum. Sonra kalktım.
Sen kaldırdığında baktım iyiyim. Boğazlarım düzelmiş.
Hı, evet kalktım. Bir bardak su ben içtim. Çocuklara verdim. Ay sallanıyor. Sularını verdim çünkü biz sahur yapmıyoruz. Dört, dört gündür değil mi? Dört beş gündür yapmıyoruz. İznik'e giriş yaptık. İznik'ten takip eden değerli takipçilerim, hepinize selamlar, sevgiler. Böyle eğer uyumazsam gittiğim güzergahlar üzerinde hepinize selam söylemeye çalışacağım. Uyumazsam ama bir ağırlıkta basıyor. Hadi bakalım. Allah yolumuzu açık etsin. Müziğimizi açalım. Yolumuza devam edelim. Şu an Sakarya'dan geçiyoruz. Sakarya'dan takip eden sevgili takipçilerim, selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz. Şu ana kadar her şey yolunda, güzel gidiyor. Evet. Hoş bulduk. Sakarya'dan sonra istikamet Düzce.
Düzce.
Belginciğimin kızı e, burada okuyor. Bu sene son senesi tıp fakültesinde. E, ona da buradan selamlarımı yolluyorum. Ayrıyeten Düzce'den takip eden tüm can takipçilerim, hepinize selamlar, sevgiler. Başım çatlıyor.
Beni de gösteriyor ama.
Olsun, senle biz ikiliyiz. Farkında değil misin? Farkında.
Hastayız. İkimiz de çok hastayız.
Hayır, ben daha şeyim. Şurama. Şuram, şuram, şuram. Ay neyse dur, çok hastalıktan da şey yapmayayım, bahsetmeyeyim. Sizin de enerjinizi, modunuzu düşürmeyeyim. Çünkü bayramın ilk günü seyredeceksiniz. Bu videoyu eğer yapabilirsem, ayarlayabilirsem bakalım artık. Öyle daha Yelda'larda çıkmadı evden. Ve artık Karadeniz yoluna girmiş bulunmaktayız. Dön dur dön dur, virajlı yollar.
Akçakoca'ya da vardık. Şöyle çekeyim ama biz yolun bu tarafına kalıyoruz. Bu tarafı sahil. Artık Ereğli'de bir mola veririz. Az bir şey Mikail de bir kendine gelsin. Annem arıyor. Ben şimdi birazdan anneme dönerim. Annem de gönül koyuyor bize. Bana gelmediniz diye. Vallahi dedim bir dahaki sefere inşallah önümüzdeki bayramda seninle buluşuruz. Allah nasip ederse. Öyle arkadaşlarım.
Evet, şurada.
İleriden sola dönüyoruz. Geldik arkadaşlar Zonguldak'a. Ben de şöyle bir on beş dakika falan uyumuşum. İftar saatine kadar birazcık yatıp uyumayı düşünüyorum. Ne kadar var ki iftar saatine?
Daha var.
Var değil mi?
İki saat var.
Birazcık yatacağım arkadaşlar. Ay bismillah geldik vallahi.
Neredeydi?
Döndüm. Şuradan yukarı çıkacaksın.
Nerede?
Şuradan ileride bak. Hemen şuradan sağdan.
Ha, şuradan tamam.
Hı hı, hatırladım.
Kemer tası.
Çamaşırları asmış. Ana babam da burada.
İyi. Oh. Hoş geldin.
Bıyıklarına ne oldu baba?
Gitti onlar.
Kestin mi? <laughs> Büyümüş mü?
Onlar çok He?
Büyümüş mü?
Yok, aynı Mustafa.
Heh.
Merhaba amca.
Merhaba, hoş geldin.
Öp babamın elini.
Yarın öperiz, belki para verir.
<laughs> Hoş gelmişim evime.
<laughs>
Hey bu balkon, bu balkon. Şimdi çamaşırlar asıl da gösteremiyorum. <laughs> Aynur abla renkleri astı kurusun diye. Ee, yalnız burası felaket soğuk. İnegöl daha sıcak. Aynur abla ne ekmiş böyle? Vallahi bir şeyler ekmiş. Şimdi ben bir şey diyeceğim, bana güleceksiniz. Vallahi domates mi biber mi tam da bilmiyorum. Benzetmeye çalıştım. Hadi attım burada. Böyle ekmiş arkadaşlar bakın. Saksıdakine domates dedim.
Ha buradakini mi diyor?
Hı hı. Pet bardakları ekmişsin ya.
Kabak, kabak ve şey salata.
Ha, iyi hadi bakalım. Böyle arkadaşlarım masayı da kurduk. Aynur ablam etli sarma yapmış. Salatadır, helvadır, un helvası. Bakın. Babacığım nasılsın?
İyi.
İyi misin?
Çok hem de çok.
İyi gördüm seni.
İyi gördün.
<coughs> Sen beni iyi gördün mü?
Maşallah maşallah.
Kilo almış mıyım?
Almışım.
Vallahi. Yalnız babam çok kilo vermiş arkadaşlar. Bu kadar değildi.
Bir, bir deri bir kemik kalmış.
Evet. Yalnız sana bıyık yakışıyor. Sen niye bıyıklarını kestin?
Bembeyaz oldu.
Ha?
Bembeyaz oldu, tadı tuzu kalmadı.
<laughs> <laughs> Ee, arkadaşlar peki takipçilerime bir şey söylemek ister misin?
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı gelecekler diliyorum. Allah vatana, millete hayırlı insanları nasip etsin.
Amin amin. Aynur abla bize böyle zemzem suyu da döktü. Alt komşusu Zuhal abla da benden büyük mü? Abla dedim ama.
İyi insanlar büyüktür.
O şey yetmiş dörtlü müdür ne?
yetmiş Zuhal Hanım diyelim. Zuhal Hanım da böyle içli köfte yapmış.
Oldu iki fazla.
Ellerine sağlık. Şimdi çorbalarımızı dökelim.
Bakayım.
Şeye getirsenize kepçeyi Mikail.
Oo. Bak bak. Bak boyu görüyorsun adamı bak.
Oy maşallah
He,
Hiçbir diye.
maşallah.
bak ben e, bir seksen iki boyum vardı.
Baba görüyorsun değil mi? Ya.
bir seksen iki sanım.
Bu pestil herhalde. Erik pestili.
Benim iki
He.
Dök canım.
Ne ne diyordun Ayşe?
Şu erik pestili mi?
Ha şey marmelat şey.
Ha, ay hemen var bir ağrı kesici içeceğim.
Ha, yok o da.
Bu erişte çorbası mıydı Aynur abla?
He. Kuru makarna vardı ondan dedim.
He he.
Tamam.
Azar azar dökeyim mi?
Ha, tamam. Ha? Pul biber var annem. Git.
Kız Emre'yi arasaydım ne diye.
Ha, o şey konuştuk ya yiyeceği şeyi.
He, konuşmuş muyduk?
Hmm. Gel. Sen sen hangi tarafa oturacaksın?
Ben oraya oturuyorum.
Git en, en başa otur.
Tabii.
Geç en başa otur. Sığabilecek misin oraya? Ama sen artık daha sığarsın. Sen bayağı kilo vermişsin. Arkadaşlarım son iftar. Allah'ım bir daha tekrarını görmeyi nasip eylesin.
Amin amin cümle ümmet Muhammed'e.
Rab, Rabbim de kabul eylesin. Senin de ellerine sağlık Aynur abla.
Afiyet olsun. Çok memnun oldum.
Ay vallahi ben de özlemişim buraları.
Sen buraya gelsin amca.
He?
Herkese hayırlı bayramlar
Oraya
Buraya gelsin.
olsun.
rahat otursun.
Ayaklarım üşüyor orada.
Heh.
Allah Allah, o zaman çok döktüm bunu abla sen.
Tamam.
Tamam. Selamlar, sevgiler arkadaşlarım size tekrardan. Eminim bu evi birçok kişinin şu an aa Yeşim'in evi diyeceksinizdir. Evet, Yeşimli Günler'in evindeyim. Arkadaşım, çocukluğum, dostumun evine geldim. Şule ablacığım.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Hoş geldin Aysun'cum.
Şule abla hayatta yaşlanmayan bir kadın maşallah.
Ben bir yerden, ben bir yerden topluyorum.
Ben e, çocukluğumda nasılsan halen aynısın.
Aynı mıyım? Yok be, yaşlandım ya.
Aynısın. Yo yo maşallah maşallah.
Yaşlanmamış.
Su gibisin.
Bugün bana şey de aynı şeyi söylüyor. Ee, çarşıda bir arkadaşı gördüm de kaç seneden beri yüzü görmüş. Diyor ki ya diyor aynısı.
Gerçekten ama bak.
Ya dedim neresi aynıyım, yaşlandım dedim ya.
Yok yok. Yani ya minyon tiplisin.
Bilmiyorum ya, bu rahatsızlıktan sonra biraz sanki ya minyon tipliyim tabii ki de ama bu rahatsızlıktan sonra birazcık eskisi gibi değilim ya.
Hı hı.
Aynaya baktığım zaman filan yüzüm daha şeydi.
O.
Bakın diyor, öyle deyince Yeşim kızıyor bana.
Yok yok. <laughs> Hayır hayır.
Sen yedi yaş var aramızda diyor.
Sen hepim evet sen daha iyisin ama.
Sen yine benden iyisin diyor. Ha, öyle, buna da şükür.
Maşallah diyelim. Al tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Burası Zonguldak e, Fatih sitesindeyim ben. üç artı bir evi var. Şöyle geniş açı yapayım daha iyi olur. Allah güle güle otursun. Rabbim ağızlarının tadını da hiçbir zaman bozmasın. Şöyle gelin. Belki de böyle yeniden şey ev almak isteyenler olur veya evini dekore etmek isteyenler olur. Şöyle göstereyim ben size vestiyerinde.
Eksikler var tabii daha.
Var. Ay kız eksikler hiç bitmiyor ki işi.
He, ben de buradayım.
Dur göstereceğim.
<laughs> Tamam.
Dur.
Yeşim'i de göstereyim.
Ben de buradayım.
Ne yaptın kız, Allah seni, köstebek pasta mı?
Köstebek pasta.
Aa, arkadaşlar Yeşimli Günler aynı zamanda Instagram sayfası da var. Yeşimli Günler orası e, diye yazdığınızda arkadaşıma e, benden de selam söyleyin. Çok güzel şeyler yapıyor.
İnşallah. <laughs> Sen de aynı şekilde.
Çok temizdir, çok titizdir.
Aynı sana çekmişim arkadaşız ya.
Şöyle <laughs> şöyle mutfağını da göstereyim size. Yalnız ekrandan evi çok büyük duruyor.
Evet.
Gerçekten çok büyük duruyor. Evi küçük değil ama evet ya ekrandan. Kızım evet çok büyük gözüküyor.
Daha mı büyük gözüküyor? Ya.
Hatta ben yemek masası al dedim onu. Aysun sığmaz dedi.
Koyacak yerimiz yeri olmadığı için zaten Yeşim Hanım çok sıkışık olur o zaman oturma şey salonu.
Aynen. Görüyorsunuz. Pırıl pırıl mutfak. Tertemizdir. Zaten çocukluğunu biliyorum. Sümer teyze olsun. Kaç kere ekmeğini yemişim, çayını içmişim.
He öyle.
Bak ben de işte böyle yapacağım da yapamadım.
He, sen, onu sen dedin ya bana işte.
He, ben yapamadım.
Ondan sonra mantıklı geldi.
Ben yapamadım.
Aslında uzun yağlıklar iyi oldu, onlar düşecek gibi oldu ama.
Çok güzel olmuş. Buna yağ sıçramaz mı burada?
Ne bileyim şimdilik sıçramıyor Aysun. <laughs> Sık sık alıyorum ama
<laughs>
Ben de ama bir şey yaparken şimdi şeyde yapıyor ya.
şimdilik sıçramıyor.
Heh. Aa, ben bu evde en çok burayı beğendim.
Ha, onda yaptığı için kızartmayı
Hı hı. Orayı normalde alacaklardı biliyor musun?
Şöyle göstereyim. Hayır.
Onu
şöyle kapatayım mı?
Yok yok.
alacaklardı, son anda bıraktılar.
Ha, evet.
Alacaklardı. E, orada delikler melikler. Bir de bayağı bilmiyorum hani bir iki kişi onu kaldır dedi ama kaldırmadı.
Bacım, sen buraya ışık yaptın mı?
Yok, oraya yapmadım.
Yok işte ışık yok. Çünkü priz yok orada.
Sen buraya
Bak orada ara kabloyu çekiyorum.
alttan geçir. Şurayı
İşte bir şeyler yapacağız.
Var, şunun altında var ya yeşil priz.
He aynen.
Alttan doğru olur.
sen çekimlerini burada yap.
Altta var. Bazen yapıyorum da ne yapıyorum? Bu ledleri yakıyorum.
Ha.
En azından hani <laughs>
Ne söylemek istersin arkadaşlarına? <laughs>
hepinizi öpüyorum. İkimizin de ortak yani izleyenleri var.
Çok var.
Ama yine de olmayanlar da vardır.
Var var. Var var.
Hepinize selam olsun.
<laughs> Böyle arkadaşlar. Şurası da balkonu. Yeni değiştirdi burayı.
Yani hı hı.
Burayı yeni yaptı. Merhabalar. Merhabalar. Böyle arkadaşlarım.
Yağmur yağdı ya.
Rabbim isteyen herkese nasip etsin.
Amin. Amin amin.
Hayırlısını nasip etsin. Banyo müsait mi canım?
Amin.
Müsait müsait müsait.
Müsait müsait.
Burası da banyosu arkadaşımın. Ay, kız ben bunu çok büyük gözüküyordu.
Evet.
Bu yok.
Şeyde mi?
Senin evde daha büyük
Çok da büyük değilmiş.
Hı, yok yok. Aha, büyük değil, büyük değil.
Bakın böyle çiçek falan kokularını falan koymuş.
Ekranda daha büyük gözüküyor. Şimdi
Ekranda evet aynen.
Evet evet.
sana gelsem kesin senin de öyledir. Mesela senin de mutfağın bayağı büyük gözüküyor.
Çok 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 aha. Ama bir şey söyleyeyim, benim ev büyük.
Büyük mü?
Büyük.
Buranın da arası falan büyük.
Ama bir şey diyeyim mi sana?
Kızlar deminden Yaren çıktı. O kısmı kırpacağım ben size. Beni öldürün. <laughs> Annesi, annesi yıllardır sakladı.
Hayır bir de Bir de ters yönünden çekti.
Ay Allah'ım. Yaren bak burada cam var, dur gel.
Arası. Gel gel gel.
Sen yıllarca çocuğu sakla.
Aysun gelsin çek.
Ay, sakla derken arkadaşlar gençler çıkmak istemiyor videoya.
Yok ya. Tabii ki. Yani.
O yüzden benimkiler de pek çıkmıyor artık yani.
Aynen. Aynen. Burayı mesela eğer ileride oturursam böyle yemek aman oturma odası gibi düşünüyorum. O yüzden buraya bir şey koymadık. Sadece masamızı koyduk şimdilik.
Aynen. Şimdi yarın okulu Barış.
He aynen, ne olacağı belli değil. Yani ben kalacağım mı, Barış'ın tayini nereye çıkacak? O yüzden burası sadece böyle yemek odası gibi.
Ama var ya, eğer oldu ki Barış geldi.
Sonradan büyük masa alacağız.
Bir şey oldu.
Hı hı.
Sen burada kalırsan buraya L
Buraya küçük bir dönmeli.
Hmm, çok
koltuk.
Aynen. Bir de televizyon.
istiyorum. Çok istiyorum.
Burası oturma
Te, minik tele.
Oturma odası.
odası. Aynen.
Süper.
Öyle zaten düşünüyor kendisi
Salonda mis gibi kalır.
Çok güzel olur.
de.
Zaten öyleydi. Giden arkadaşım da öyleydi de işte ben hani ekstradan bir şey almadım bir sene sonra giderim diye.
Hmm, aynen.
Bakacağız artık. Ne bileyim.
Sümer teyzenin çok eski böreği, muska böreği.
Evet. Meşhur. <laughs>
Köste. Ay şu elmas kurabiye çok güzel oluyor arkadaşlar.
Oktay Evet.
Var mı tarifi sende Instagram'da?
Ben onu Batman, aynen Bat yok Instagram'ımda yok. Batman'da ben onu yaptım Aysun, kazık gibi olmuştu. Demek ki ya tariften ya da çok pişirdim.
Çok, o kurabiye çok yediriyor.
Aynen.
Zaten Yeşim'i takip edenler bilir. Masa sunumları çok güzeldir. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Helal olsun vallahi sizlere.
İşte yapıyor.
Yok ben yapamıyorum hiç. Hiç yapamıyorum.
Ya yapılır güzel.
Çok vakit alıyor.
Ben seviyorum.
Siz seviyorsunuz.
Ben
Ben
Evet, bu daha çok
seviyorum.
yapamıyorum.
seviyor.
Evet.
İki kişi de olsa ben seviyorum.
Ay maşallah.
Ablam daha çok seviyor.
Bazen eşim kızıyor bana. Ay abla ikisi yani üç kişi eniştem yersen yapma diyor.
<laughs>
Yok ille ben yapacağım.
Evet.
Ben seviyorum, yalan yok. Siz Gayet şık.
Buradan nereye git? Yaren odasını göstereyim mi?
Tabii göster. Gel göster.
Ama Yaren'den izin alalım. Kızlar burası da ben şöyle kısaca bir çekeyim. Yaren odası da bu şekilde. Şunu da biliyorsunuz zaten Yeşim'in vazgeçilmezi.
Hmm, benim çeyizim.
<laughs>
Onu vermez.
Böğürden kalma.
Onun hatırası var çünkü.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Verme.
Ve yani zaten
Yok, zaten ona kıyamıyor.
Yok, çok güzel.
Ona kıyamıyor.
Yeşim'in bu evlendiğinde ceyizi kahverengliydi.
O şeydi.
Bu beyaza boyadık.
Eskitmeydi o.
Beyaza boyatmışsın.
Eskitmeydi.
Hmm, eskitmeydi.
Bu böyle dursun burada.
Beyaza boyadık aynen.
Kızlar, yatak odası için iznini de aldım.
Abla.
Bu şekilde ferah, geniş bir yatak odası da var. Şimdi geçelim mi? Tamam.
Gel geçelim.
Hadi bakalım şimdi biz çayımızı içelim. Bu tarafa geçelim. <laughs> Yaren seni koyacağım ya. <laughs> Neyi gösterdin?
Kahveleri. <laughs> Şimdi valla ben aldığı
<laughs>
Ben
zaman da söyledim hiç gerek yok diye. Ama ay bilmem hangisi.
Hangisini açıyorsun bakayım? Ağır olan mı hafif olan mı?
bakayım.
Bak bakayım. <laughs>
<laughs> Tamam, ağır olanı aç.
Ağır olan.
Açayım mı?
<laughs> Evet.
Vallahi gerek yoktu Aysun cidden. O zaman da söyledim, yine
Aa yok.
Kesene bereket.
söylüyorum.
İnşallah beğenirsin.
Aa, aa, bunları biliyorum ben.
Ya onları ben çok beğeniyorum.
Ay evet, bunları ben şeyde, burada İngiliz Home yok, Ereğli'de çok beğenmiştim.
Ha.
Bak şimdi ablam bilecek inşallah.
Keyif kahvelerin çok olsun.
İnşallah.
Ama renk konusunda kararsızım.
Yok güzel.
Değişim, değişim fişi var. Ma mavisi de hoşuma gitti.
Ay yok çok güzel. Aa, çok güzel. Ben bunu gerçekten Ereğli'de beğenmiştim.
Aa evet.
Evet, güzel.
Hatırladın mı?
Çok güzel. Evet.
Hadi kocanla içersin, ablanla
Ay çok güzel.
Ay inşallah.
içersin, sevdiklerinle
Kesene bereket.
Koltuklarıma da uyuyor.
içersin. Evet evet. Bak rengini beğenmezsen götürebiliyorsun.
Valla çok güzel, çok şık. Hayır hayır. Gerçekten rengini gerçekten çok beğendim.
Hayır hayır çok güzel. Rengi çok güzel. Kesene bereket.
Vallahi çok sağ ol da.
Ay kahvelerimizi yaptık arkadaşlar.
Ha bir taraftan iç de.
Saati de on bir buçuk yaptık. Yelda'lar da gelmiş gelmiş gelmiş.
Gelmişler mi?
Birazcık,
Ay
Kesene
birazcık daha oturup
Aysun.
bereket.
giderim.
He bu şey de. Hmm, dur.
Heh.
<laughs> Şu tepsi kızlar.
Tepsi. <laughs> O gün beni aradı.
<laughs> Karesini. Ay bunların desenleri de çıkmış.
Bizim şeyde de var.
Aydanca'da gördüm.
Giysi pazarında.
Heh.
Evet.
Ya o çok şey ama e, içersin.
Olsun, çok güzel.
Ha, içersin.
Evet, evet.
Ama burada sanki bu düzü görmedim ben. Var mıydı ki o gün çektiğimde?
Bunların şimdi geçen birisinde gördüm Aydanca'da. Bunların desenlisi de çıkmış. Çok güzel.
Diyorum
Ha.
O gün
ya sizin orada güzel çeşitler var diye.
Evet evet. Evet.
Bizim burada yuvarlaklar falan.
Ama o şey ufak bir şey.
olsun. Bu da çok güzel.
Ee, şey asarsın. Mutfağın uyar mı
Aynen.
Teşekkür ederiz.
bilmiyorum.
Uyar uyar. Valla çok sağ
Kesene
Mutfağın uyar mı
ol.
bereket.
bilmiyorum.
Sağ olasın.
Kesene bereket. Allah çok versin.
Allah çok
Ama
Amin.
versin.
gerçekten dediğim gibi vallahi hiç gerek yoktu.
En güzel günlerde kullan arkadaşım.
Sağ olasın.
İnşallah inşallah Allah çok versin.
Teşekkürler.
Kesene bereket. Tekrar teşekkür ederim.
Şş, ay ne demek canım benim. Şimdi canlarım biz böyle kahvelerimizi içelim.
Kahvemizi içelim.
Sonra ben eve gideyim. Tosunum gelmiş.
Gelmiş ha.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok sağ ol.
Tamam Yeşim'cim, arkadaşlarına bir şey diyor, diyor musun?
Öpüyorum hepsini.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Anamı arayayım da.
Evet, anneni ara. Hadi bakalım Sarp'cığım. İyi bayramlar tekrardan teyzelerim, ablalarım. Ben şimdi birazcık kendime geleyim. Teyzem zaten bol bol benimle alakalı bir sürü video çekecek size. Bak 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 bak. Bak. Kendinize dikkat edin. Videolarımızda beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar yeni uyandı. Şu an kendinde değil. Dedesine bakıyor, dedesine. Evi inceliyor kızlar.
Alo.
Deminden beri böyle eve bakıyor, inceliyor. Yarın görüşmek üzere diyelim.
Alo.
Kendinize dikkat edin.